Merhaba arkadaşlar. Bugün size tanıtımını yapacağımız 40x40 çadırımız, ledli çadırımız. Hemen şöyle kısaca anlatayım. İki tane fon perdemiz var, fonumuz var. Şu ışık çadırımız. Bu 3 tane ledlidir. Toplamda 108 tane led ışık var bunun içinde. Kurulumu gayet basit. Şurada 3 tane deliğimiz var. Şu şekilde vidalarımız var. Şunları takıyoruz zaten 1 2 3 şeklinde. İçeriden zaten vidalama sistemi var şu şekilde. Buradan vidalıyoruz. Gayet basit, öyle bir zorluğu yok. Evet, diğer vidaları da takıyoruz. Şu 1, şu 2 ve şu 3. Şu anda işimiz bitti gibi. Evet, bunu da taktıktan sonra burada fonlarımız var. Siyah ve beyaz. Şurada zaten çıt çıtları var. Bunu da bu şekilde takıyoruz. Şunu da katladıktan sonra bu şekilde hazır oluyor. Şurada bir tane demirimiz, bir tane adaptörümüz var. Bunlar da gayet basit. Bunları birbirine bağlıyoruz. <clears throat> Herhangi bir elektrik prizine takıyorsunuz. Standart zaten. Şurada kablomuz var. Direkt buraya tutturuyoruz. Şu anda ışığımız açıldı. Burada dimer kısmımız var. Buradan istediğimiz ışığı açıp kapatabiliyoruz. Diğer ürünlerden farkı sertliği, ürünün sağlamlığı. Mesela diğerleri zaten çok mıknatıs ve ince böyle kağıt tarzı bir fon olduğundan birkaç katlamada gidiyor. Bunda öyle bir şey yok. Zaten kalite konusunda sertliği güzel. İçinde 3 tane dediğim gibi led ışık var. Bu şekilde kullanabiliyoruz.
Bir de ben içerisini göstereyim. Gene.